Samsun Asarcık Yeşildere Musaağa yol çalışmaları devam ediyor. Samsun Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mustafa Demirbey'in talimatı üzerine Samsun Büyükşehir Belediyesi ile Asarcık Belediyesi Koordinatörlüğünde Yeşildere Musaağa Grup Yolu çalışması devam ediyor.
Merhabalar, ben Yeşildere Mahalle Muhtarı Muammer Çakır. Bugün size yol konusunda bilgi vermeye çalışacağım inşallah. Bizim yolumuz yedi kilometrelik bir yol ilçeye. Grup yolumuz. Grup yolumuzun bugün itibariyle betonlama çalışması başladı inşallah. Yarın ilk betonumuzu dökeceğiz. Ve beton işi bittikten sonra da yol sorunumuz kalmayacak. Yani belki kırk yıl, belki elli yıl inşallah yol sorunumuz kalmayacak. Çok güzel bir yolumuz olacak. Bu yolun yapımında emeği geçen, başta Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Mustafa Demir Bey olmak üzere, ilçe baş, belediye başkanım, ilçe başkanlarım, Asarcık Fen İşleri Müdürüm ve tüm emeği geçen çalışan arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve hepinize Allah'a emanet ediyorum.